Ekrem İmamoğlu'na siyasi yasak getirildi. İlginç. Ben bu alınan bu kararın Ekrem İmamoğlu'nu kahramanlaştıracağını düşünüyorum. Ekrem İmamoğlu bu karardan sonra hiçbir güç, ne Kemal Kılıçdaroğlu, ne bir başkası, ne bir başkası, hiç kimse artık kendisini tutamayacak. Ben onu söyleyeyim. Yani bu kararı verenler Ekrem İmamoğlu'na kötülük değil iyilik yaptılar. Ve bu iyiliği ona yapanlar önümüzdeki süreçte göreceksiniz biz ne yaptık diyecekler. Ee, haber geldi ve Ekrem İmamoğlu'na siyasi yasak getirildi. Şimdi bundan sonra ne olacak onu tartışacağız, onu konuşacağız. İlginç. Ben bu e, alınan bu kararın Ekrem İmamoğlu'nu kahramanlaştıracağını düşünüyorum. Ekrem İmamoğlu bu karardan sonra hiçbir güç, ne Kemal Kılıçdaroğlu, ne bir başkası, ne bir başkası, hiç kimse artık kendisini tutamayacak. Ben onu söyleyeyim. Yani bu kararı verenler Ekrem İmamoğlu'na kötülük değil iyilik yaptılar. Dolayısıyla verilen kararın detaylarını da ben sizinle paylaşayım. Birazdan Ekrem İmamoğlu da çıkacak, konuşacak ve iki yıl yedi ay on beş günde hapis cezası. Mahkum, evet, mahkumiyet vermiş. E, hapse tabii ki girmeyecek. E, ama bu işin Yargıtay tarafı var. E, verilecek karar Ekrem İmamoğlu'nun bundan sonraki siyasi geleceğini önemli ölçüde etkileyecek, kuvvetle muhtemel. E, iki bin yirmi üç seçimlerinden önce bu karar açıklanmayacak. Yani Yargıtay'a gidecek, sonuç açıklanmayacak. Yani şu anlama geliyor: Kemal Kılıçdaroğlu, e, Ekrem İmamoğlu belasından şimdilik kurtulmuş oldu. Yani Ekrem İmamoğlu'na getirilen bu siyasi yasak önümüzdeki seçimde iki bin yirmi üç yılı seçimlerinde Cumhurbaşkanı adayı olmasının önünü kapatıyor. Fakat tek bir şey var. Yargıtay eğer iki bin yirmi üç seçimlerinden önce, yani hızlıca <coughs> bir karar verirse ve Ekrem İmamoğlu aklanırsa, orası da çok önemli. Ekrem İmamoğlu ile ilgili verilen bu karar eğer e, Yargıtay tarafından bozulursa siz o zaman seyreyleyin gümbürtüyü. Bu şu anda bu kararı verenler ve bu kararı destekleyenler, ben açık söyleyeyim, AK Parti'ye, Recep Tayyip Erdoğan'a kötülük yaptılar. Yahu arkadaş, durup dururken ya, durup dururken bir dava üretildi ve bu dava neticesinde Ekrem İmamoğlu'na siyasi yasak getirildi.
Akıl alır gibi değil yani. <laughs> Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu da açıklama yapmış. Onu da göndereyim, Mustafa versin.
Ekrem Başkan'ın ve İstanbulluların yargılandığı davaya bakan hakim daha önce sözlerin kime yönelik olduğu muhatabı belli. Tartışmasız Süleyman Soylu'ya karşı söylendiği belli demişti. Bunu diyen bir hakimin vereceği karar açık ve nettir. Beraat dışında verilecek her karar saray talimatının ve kumpasın itirafı olacaktır. Sarayı son kez uyarıyorum. Yargının üzerinden elinizi çekin. Bu hak kimsesiz değildir. Aklınızı başınıza alın.
Kemal Kılıçdaroğlu Almanya'dan konuşuyor. Ben bu çıkan kararın çok da Kemal Kılıçdaroğlu'nu üzdüğünü zannetmiyorum. Ben onun görüşümü söylüyorum. Canan Kaftancıoğlu da bugün şeyde adliyenin önünde, ey millet koşun koşun Saraçhane'ye koşun, biz mahkemede bekliyoruz. Yani Saraçhane'ye gidecek mi? Kemal Kılıçdaroğlu Ekrem İmamoğlu'nun yanında yer alacak mı? Yanı başında olacak mı? Hani aptal demişti ya kendisine. Hatırlayın. Şimdi bu karar sonrası Canan Kaftancıoğlu'yla e, Ekrem İmamoğlu arasındaki buzlar eriyecek mi, çözülecek mi? Onu ben çok merak ediyorum. Şimdi Mesut Zengin diyor ki başkanlık da gitti mi? Tüh, Yargıtay'dan sonra mı kurtulacak İstanbul? Vallahi Mesut, e, ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu karar Ekrem İmamoğlu'ndan kurtulma kararı değil. Bu karar Tayyip Erdoğan sonrasında Türkiye'nin yönetiminde Ekrem İmamoğlu'nu böyle hazır şeyde hazır bir e, ne, ne derler ona, önüne konulan bir şey bu. Ya bu karar Ekrem İmamoğlu'nu bitirmedi. Ekrem İmamoğlu bugün bir kahraman gibi, birazdan göreceksin, konuşacak. Ve bu iyiliği ona yapanlar önümüzdeki süreçte göreceksiniz biz ne yaptık diyecekler. Onun için hiç bence boş hayallere kapılma. Ekrem İmamoğlu bugün e, özellikle Saraçhane bu karardan sonra bakın trafik, işte çalışma saati vesaire, millet oraya bir de çık- çıkıp yapacağı konuşmaya bakın. Bundan sonra Ekrem İmamoğlu'nun önü açık. Ve hiçbir güç durduramaz, ben söyleyeyim size. Ya biz Ekrem İmamoğlu'na burada icraatlarıyla ilgili, konuşmalarıyla ilgili gereken her şeyi söyledik. Her şeyi.
Ama bugün o öyle bir şey yok abi. Dürüst olalım. Umay Kürşatoğlu neden bu? Ya arkadaş, benim ağzımdan çıkanları kulaklarım duyuyor. Ekrem İmamoğlu iki bin on sekiz seçimlerinde aday gösterildiği zaman Binali Yıldırım'dan tam on altı puan gerideydi. on altı puan. Bakın o süreci bir kez daha hatırlayın. Ekrem İmamoğlu sokağa çıktı, gitti, insanlara sarıldı ve o videoları çektiler. Bakın Binali Yıldırım'ın ekibi vardı o dönemde, iletişim ekibi. Arkadaşlar, bazı şeyleri hiç başkasına mal etmeyelim. Bazı şeyleri biz kendimiz yapıyoruz. Kendi kendimize yapıyoruz. Ekrem İmamoğlu'nu e, Boğaziçi Köprüsü'nde veya işte başka yerlerde çekimlerinin yapıldığı sırada üç ayrı kamerayla özel profesyonel bir ekip yönetiyordu ve özel profesyonel montajcılar tarafından o videolar montajlanıyordu. Murat Ongun tarafından o videoların e, servis edildiğinde, o videolar servis edildiğinde ilk nereye gönderiliyordu biliyor musunuz? A Haber'e. O Sultanbeyli'deki kadıncağıza, teyzeye gitti ya, dedi bana oy versen dedi Tayyip Erdoğan'ın adamı mısın dedi. Yok dedi. Ben sana oy moy vermem demişti, hatırlıyor musunuz?
Ne yazık ki pahalı.
Sen Tayyip Erdoğan'a mı bağlısın?
Yok değil. Ben herkesin oyunu istiyorum.
Nereye, kime bağlısın? Tamam, herkesin oyu da Tayyip Erdoğan'a mı?
Ben herkes...
Yani onun şey...
Yok değil, bağlı değilim Tayyip Erdoğan.
Tayyip Erdoğan'a bağlı desin, oyları kaybettir.
Olmaz öyle.
Yok.
Olmaz öyle. Anlaşalım.
O bizim bir tane başkanımız.
O tamam.
O bir tane.
O gene onun seçimi onun seçimi geldi mi, onun seçimi geldi mi onu düşünürsün.
O Cumhurbaşkanı. Onun diyeceği, o Cumhurbaşkanı. Yok, onu sen, o ol, size atsam onlar kazan, o kazanamayacak.
Olmaz, olmaz.
Yok. Dur on beş, ben seni bir anlatayım.
Tamam gel şöyle yapalım.
Dur benim bir evliliğim.
Anlaşalım, anlaşalım. Dur anlaşacağım, anlaşacağım. Bak, hayır anlaşacağım.
Ya ben bir evliliğimi anlatayım.
Bir cümle diyeyim, bir cümle, bir cümle diyeyim.
Ha.
Ben senden dua istiyorum, gidiyorum.
Ha, tamam.
O istemiyorum.
Dur bir de şunu edeceğim.
Dua edeceksin bana.
Dur şunu edeceğim şunu.
Dua edecek misin? Anlaştık mı?
Tamam.
Söz.
Dur şimdi sana bir şey diyeceğim.
Tamam, tamam. Şu dua etmekte anlaştık.
Dur şunu dinle.
Tamam.
Tamam, şunu bir dinle.
Gerisi hallederiz.
Ben on beş günlük evliydim.
O videoyu Murat Ongun herkesten, bütün yayın kuruluşlarından önce A Haber'e yolladı. Ve A Haber'de de o video şu şekilde kullanıldı. Ekrem İmamoğlu'na tokat gibi cevap, sana oy moy yok. Fakat buna rağmen Ekrem İmamoğlu kadına sarılıyor. O zaman bana sadece dua et diyor. Ve bu videolar, profesyonel çekilen videolar sayesinde anlattılar, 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 anlattılar.
Binali Yıldırım'la aralarındaki oy farkı üç bine düştü. üç bin. on altı puan aşağıdaydı. üç bine düştü. Devam ettiler. Durmadılar. Ekrem İmamoğlu şöyle, Ekrem İmamoğlu böyle. Bir arkadaşımız da çıkardı. Dedi ki kardeş sen bir gel bana konuk ol. Evet dedi, tamam. Muhafazakarlara muhatap muhafazakarlara hitap etmek adına dayak yiyeceğini bile bile mesela Turgay Güler'in programına katıldı. Turgay Güler de sorularıyla Ekrem İmamoğlu'na bir güzel dayak attı. Çıkışta üç puan kazandı ya. Çıkışta o programdan çıktıktan sonra üç puan kazandı. Binali Yıldırım ne yapıyordu o zaman? Binali Yıldırım'ın ekibi de, ben şimdi bir takım gerçekleri biliyorum. İki başlı bir ekip vardı. Birileri Binali Yıldırım'ın kampanyasını bir P R şirketine vermişti. P R şirketi. P R şirketi nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Bize bülten yazarlar, gönderirler. Mail adreslerine gönderirler. İnternet haberden bildiğim bir şey söylüyorum. Bakarsın ya kimse okumaz. Yani birçok kişi o P R şirketlerinden gelen mailleri istenmeyen maillere ekler ve görmez. Bu P R şirketi bunu yapıyordu. Binali Yıldırım'ın gerçek yanında, yanı başında yıllarca bulunan gerçek profesyonel iletişimciler de ekarte edilmişti. Ve bu P R şirketi ne yapıyordu biliyor musunuz? Şu cep telefonuyla adam üç kamerayla görüntüler alıyor, yayınlıyor. Bunlar cep telefonuyla Binali Yıldırım'ın karşısına geçiyorlar. Binali Yıldırım'ı konuşturuyorlar. Binali Yıldırım'a şaka yaptırıyorlar millet gülsün diye. TikTok yani. Şimdi kim göklere çıkardı bunu? Ekrem İmamoğlu'nu diyor ki Umay, niye diyorsun sen böyle övüyorsun, yukarı çıkarıyorsun? Ya kardeş, Umay, Umay kardeşim, ben göklere çıkarmıyorum. Biz çıkarıyoruz. Ha bu, bu, bu karar Ekrem İmamoğlu'nu göklere çıkarmaktan başka bir şey değil. Bu karar Ekrem İmamoğlu'nu büyütmekten başka bir şey değil. Ne kadar yasak verilmiş, siyasi yasak ne kadar süreyle Mustafa? Beş yıl mı? İki yıl. Al sana iki yıl. İki yıl sonra sen bir gör bakalım neler olacak. İki yıl sonra Ekrem İmamoğlu'nun siyasi yasağı kaldırıldığı zaman o gün seninle tekrar konuşalım. O gün tekrar bir araya gelelim, konuşalım sizinle. Bu iki bin yirmi üç seçimlerini de etkileyecek. Bu Ekrem İmamoğlu'nun önünü de açacak. Bu Ekrem İmamoğlu'nun ne yazık ki Cumhurbaşkanlığı Külliyesine kadar taşıyacak. Ha siz bakmayın altılı masanın öyle biz parlamenter sisteme döneceğiz. Bunlar da hikaye, bu da bitti. Yani ben size şunu söyleyeyim. Bu karar altılı masanın da hesabını bozdu. Ekrem İmam, Kemal Kılıçdaroğlu'nun da hesabını bozdu. Ekrem İmamoğlu'nun yolunu açtı ve bir güzel önümüzdeki dönemde iki yıl sonra eğer yasak devam ederse, Yargıtay bozmazsa Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı olur. Sonrasında da tam yetkiyle, Tayyip Erdoğan'ın sahip olduğu yetkiyle Cumhurbaşkanı adayı olmak ister. Tayyip Erdoğan'ın son dönemi. Sonra mağdur edilen bir kişiden bahsediyoruz. Ya Tayyip Erdoğan'a bunu yaptılar, hapse attılar. Muhtar olamaz dediler. Demediler mi Umay? Yani o iyiliği yapmadılar mı? Yaptılar. Gözünüzü seveyim ya. Ya bazı şeyleri okumak lazım. Bazı şeyleri görmek lazım. Arkadaş al sana.
Aynen öyle. Aynen öyle. Çok teşekkür ederiz. Tabii tabii aynen öyle. Aynen öyle. Çok teşekkür ederiz.
Bayağı üzgün. Vallahi yani Meral Akşener uçarak Ankara'dan geldi. Ah. Bak adamın umurunda mı? Ya adam zaten belediye başkanı olmak istemiyor. Adam diyor ki ben Cumhurbaşkanı olacağım diyor. Hiç umurunda mı? Bak hiç karısında var o üzüntü. Dilek Hanım'da var. Ama kendisinde yok. Mesut çok güzel bir noktayı yakaladın. <laughs> Yani Ekrem İmamoğlu'nun genel başkanı yok orta yerde. Meral Akşener Ankara'dan koşa koşa gelmiş Ekrem İmamoğlu'na sahip çıkıyor. E, Kemal Kılıçdaroğlu da Almanya'da. Ey saray ya bıktın mı bu saray yani Allah aşkına sen bu milleti bıktırdın ya. C H P'lileri bıktırdın. Ey saray ya ne saray ne ne ne? Senin belediye başkanına siyasi yasak gelmiş. Alo neredesin Kemal Bey? Almanya'da. Almanya'dan video çekiyor ya. YouTuber ya. Tövbe yarabbim ya Resulallah.